Susuzun suyudur, açların aşı. Yurdunun uğruna toprağı taşı koruyup kollayan benim polisim. Çok kıymetli şube müdürlerim ve yurdumuzun güvenliğini sağlayan çok değerli polis kardeşlerim.
Uygun adım. İleri. Marş.
Elini tut, bekle.
Aziz Türk milleti, sayın protokol, değerli silah arkadaşlarım. Teşkilatımızın 179. kuruluş yıl dönümü kutlamalar için toplanmış bulunuyoruz. Teşkilatımız toplumda huzur ve güveni tesis etme, vatandaşın can ve mal güvenliğini koruma, kanun hakimiyetini ve devlet otoritesini sağlama gibi hayati görevler üstlenmiş, olayların önlenmesinde, suçların aydınlatılmasında bütün teknolojik imkanları kullanarak suç ve suçluyla mücadele kendine amaç edinmiştir. Emniyet teşkilatı olarak her karışı şanlı şehitlerimizin kanıyla sulanmış bu topraklarda sorumluluğumuzun farkındayız. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, insan haklarına saygılı, demokratik, laik ve sosyal hukuk devletinin önemli kurumlarından biri olmanın gurur ve bilinci içerisinde görevimizi en iyi şekilde yerine getirmeye devam edeceğiz. Sizlerin ve değerli halkımızın desteğiyle ilimizde inşa edilen huzur ve güven ortamını sürdürmek ve vatandaşlarımızın memnuniyetinin artması için bizim en büyük gurur kaynağımızdır. Bu vesileyle teşkilatımızı en iyi şekilde temsil etmek için gayret ve özveriyle çalışan tüm personelimiz ile eş ve çocuklarına teşekkür ediyoruz. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan uğruna kanlarını, canlarını feda etmiş aziz şehitlerimizi rahmetle minnetle anarken geride kalan emanetleriyle kahraman gazilerimize ve milletimize yıllarca hizmet ettikten sonra emekli ayrılan tüm personelimize sağlık, sıhhat, huzur ve mutluluklar diliyorum. Arz ederim.
Sayın Valim, şimdi kardeşiz, biz ayrılmayız.
Kardeş kurum olarak İyi yaptın, iyi yaptın.
Belediye başkanı bekliyoruz. Rektör hocamız onlar da geldi.
Sağ olun.
Sağ halinize Sayın Valim.
Çok teşekkür ederim. Hepiniz çiçeksiniz ya.
Tamam. Sağ olun.
Sağ olun.
Doğrudur efendim.
Çok değerli, kıymetli polis kardeşlerim.
Evet, bugün sizlerin günü, çifte bayramınızı tebrik ediyorum. Mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 179. yıl dönümünü tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
33-25 merkez sağ olsunlar.
Çok değerli polis kardeşlerim, sizler çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. 85 milyon insanımızın göz bebeğisiniz, kahramanlarısınız. Sizlerle gurur duyuyoruz. 85 milyon insan, vatandaşımız eğer rahat uyuyorsa, sokakta rahat geziyorsa, dostlarıyla hasbihal oluyorsa, çalışıyorsa, rızkını temin ediyorsa, güven içerisinde bunu tamamen sizlere borçluyuz. Tabii ki Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, askerimiz, jandarmamız, onları da tebrik ediyorum. Onlar da bizim gururumuz, göz bebeklerimiz, kardeşleriniz. Sizlerle hepinizle bir aileyiz, hepinizi seviyoruz. Biz şuna inanıyoruz ki bir ülkenin, bir devletin, bir toplumun gelişmişliği sahip olduğu polis gücüne ve güvenlik gücüne bağlıdır. Dünyada örneklerini de görüyoruz. Bir devletin güzellikleri olabiliyor. Eğer devlet polisiyle, askeriyle güçlü olmasa ne hallere düştüğünün örneklerini hepimiz görüyoruz. Allah devletimize güç kuvvet versin. Allah güvenlik güçlerimize güç kuvvet versin. Kılıcınız keskin olsun. Ayağınıza taş değmesin. Değerli polis kardeşlerim, sahip olduğunuz, giydiğiniz üniforma çok kıymetlidir. O üniforma Gaffar Okan'ın giydiği üniformadır. O üniforma Önder Güzel'in giydiği üniformadır. O üniforma canlarını ülke adına, bu topraklar adına canlarını feda eden şehitlerimizin üniformasıdır.
O nedenle sizler çok kıymetlisiniz. Allah yolunuzu açık etsin. Hepinizi seviyoruz. Hepiniz çok değerlisiniz. Hepiniz çok kıymetlisiniz. Tabii ki sizleri çok tebrik ediyoruz. Ancak sizlerin yanında tebrik edeceğimiz çok kutsal bir kesim vardır. O da sizlerin aileleri. Sizler onlar sayesinde buralardasınız. Onlar sizi yetiştirdi, onlar sizi bizlere emanet etti. Biz de emanetimizin bilincindeyiz. Tekrar mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum aziz kardeşlerim. Bugünkü polis gününüzü de kuruluşunu 179. yıl dönümünde tebrik ediyorum. Sizlere, ailelerinizle, sevdiklerinizle, çocuklarınızla, tüm her kesimde hayırlı, güzel, başarılı, sağlık dolu güzel bir ömür diliyorum. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
33 10 merkez, Sayın Valim sağ olsunlar.
Çekiyoruz efendim.